Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher'ın yeni çıkan bölümünü oynayacağız.
Evet.
O zaman hemen bakalım.
Bakalım.
Bölüme giriyoruz. Burada arkadaşlar e, bölümde galiba ok atıyor. Öyle gözüküyor.
Evet.
Elinde bir ok var. Onu atacak.
Hı.
O zaman hemen başlayalım.
Hı, başlayalım.
Onun arkadaşlar şey yapacağız. Lenslerine acı sos koyacağız.
Evet.
Ve gözleri yanacak. Şu an nereye şey yaptı?
Evet.
Robin Hood's got nothing on me.
Ya adamı öldürecek. Ya o, o...
Why not try with a walnut now?
<laughs> Şimdi ise ceviz koymak istiyor. O da kaçıyor arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım oyuna. İlk öncelikle şeye gideceğiz. Bahçeye gideceğiz. Oradan hem balta hem de havlu bulmamız gerekiyor. Kafam şişti. Çok ses yapıyor. O zaman hemen şimdi bir ağacın arkasında, bütün ağaçların arkalarına falan bakacağım. Ağacın arkasında olması gerekiyordu. Ha bak orada havada duruyor ya. Hava, havada değil. Ağaca saplanmış. Aldım bunu. O da televizyon izliyor. Şu ıı, şezlongların yanında mı ne? Havlu olacaktı. Onu alacağız şimdi. Nerede? Hı. Sonra garaja gireceğiz tabii. Ama ilk öncelikle
Evet. Şimdi.
acı sosumuz da şunu kullanacağız galiba. Neyse onu bunu boş verelim.
I will hang you by
Ya yakalandık.
Evet. Boğazımızdan tutuyor o da.
Evet, çok acıyor boğazımız. Şimdi devam edeceğiz. Burada uzun zamandır oynamıyordum.
Evet. Hamza bize gösterdi.
Robin Hood's got nothing on me.
O adam ölecek ya.
<laughs> Adam ölecek. O adamın kafasına gelse ölecek.
O da kaçıyor. Ceviz koymak için uçuyor.
Bu arada lens şey için takıyor. İyi atış nişancı, iyi atış yapabilmek için takıyor lensleri ve biz de lensleri acı sosa batıracağız.
Evet.
Ay o kadar kötü olacak gözleri. De inşallah kör olur. Yeter artık ya. Kaç bin tane şaka yaptı gene sizinle.
Evet.
Şimdi hemen of daha hızlı gidemiyor muyum?
Hızlı gidiyorum.
Sadece sabah.
Hemen buradan baltamızı alıyoruz. Ve dediğim gibi. Ha, bu yukarı katta, tamam, işimiz kolay da. Hemen koşmamız lazım. Çünkü çoğu şey alt katta. Sadece lensler yukarıda. Onun dışında çoğu şey alt katta. Bak şurada mı?
Sanki bizim elbisemiz scary Teacher'ın aynı elbisesine benziyor.
Fabulous today.
Evet, bizimkisi de pembe, onunkisi de pembe. Aşağı inince ne yapacağız?
Hayır, onunki mor.
Onunkisi mor mu? Ha bakın arkadaşlar, burada şey var.
Evet.
Baltayla burayı keseceğiz.
Ama pantolonu mor.
Pantol değil. Sonra bunu alacağız.
Şortu.
Şortu değil, etek o.
Etek değil şort.
Etek.
Etek değil şort.
Nereye gideceğiz arkadaşlar? Yukarı çıkmamız gerekiyor. Hah, bu aşağıya inerken şuradan yukarıya çıkacağız. Ne için? Daha anahtarı almadık arkadaşlar. Tüh. Nereye geliyor? Orada oturma. Hayır. Ya üf.
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Aa, bu arada hareket ediyor bu. Ha, yukarı çıkıyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şu yukarıda bir anahtar varmış. Bu arada bunun üzeri yağ. O yüzden havluyu koyacağız. Yoksa kayıp düşebiliriz. Çıktıktan sonra arkadaşlar yukarı çıkmam gerekiyor. O nerede?
Dedi.
Ya yukarı çıkmam gerekiyor.
O da şu yukarılarda dolanıyor.
Bu tarafta mı bu tarafta mı bilmiyorum ki.
Şu tarafta.
Arkadaşlar buradan bu arada
Evet.
odalara hiç girmeyeyim. Dönerken girerim belki. Görmez beni. Aa! Yaklaşıyor. Hayır, bir daha yakalanmak istemiyorum. Aşağıda bir odaya falan gireceğim. Ha ha. Daha yukarı çıktı.
Aa, burası.
Burada mı lensler? Hayır, burada değil. Allah!
Huh. Why hold a singing competition?
Ha, aldım.
No one can sing better than
Orada oturdu bak.
Nerede arkadaşlar lensler?
I do.
Lensler şu tarafta.
Heh. Ya gelme bir kere de yukarıya.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Kapıyı da kapatalım çıkartıcının üstüne.
Hemen şurada anahtardan çıkalım. Bug'a girdi galiba oyun.
Aynadayız.
Buradan aşağıya iniyorum. Hemen şuna batıracağım acı sosa.
Batır batır batır.
Bu da aşağıya inerken ben de yukarı çıkıyorum. Böyle aşağı yukarı aşağı yukarı, bu ne ya?
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Ya bak yine yukarıya geliyor ha.
Hayır.
Hı, bak. Neyse lensleri koyup gideceğiz zaten. İneceğiz aşağıya. Aa.
Anahtarı da geri yerine koyacağız.
Ya dans ediyor arkadaşlar, bakar mısınız ya?
Kapıyı
Hemen şu anahtarı bırakıp gitmem lazım.
Evet.
Dışarı çıkacağım anahtarı bırakıp. Ay açıl kapı. Evet. Yaşasın, bitirdik bu görevi de.
Buralara gelebiliyor.
Bu görevi de bitirdik.
Ama buraya gelemiyor.
Evet, dışarı çıkamıyor evinden dışarıya.
Bir bakalım.
Burası.
Niye çok uzağa gidiyorsun?
Ha?
Buraya mı çok uzağa gidiyorsun?
Bilmem. Şimdi bekleyelim arkadaşlar, bakalım olacak mı?
Yakına gel. Olacak. Bir bakalım.
Burada inşallah bir şeyde yanlışlık yapmamışızdır.
<laughs>
Aa,
Şimdi bakalım. Tak hiçbir şey olmadı.
aa, aa.
Aa, oluyor bak.
Aa, bak hani gizli yanında kadın.
Ama oraya bu ne? Yangın tüpüne şey yaptı. Şimdi onu uçur.
Evet.
Oho.
Ayşe yapıştır.
Bu arada biz Scary Stranger'da da ilk bölümde duvara yap ağaca yapıştırmıştık değil mi?
Evet.
Kaderleri aynı oldu.
Hayır, hayır, ağacı yapıştırmamıştık. Şey yapıştırmıştık. Böyle onu ben biz ipi, ipi tuzak kurduk.
Evet.
Öyle, öyle tavana astık sigara, sigara stranger.
Evet. Tamam asmışız. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Devamı için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.